Herkese yeni bir videodan merhaba. Ben Emre K. Evet, İstanbul'dan başlayan yolculuğum Londra'ya kadar sürmüştü ve Londra'ya gelmiştik. En son videolarda gördünüz ve yeni bu videoya denk gelen arkadaşlar bir önceki videoları eğer izlerlerse buraya kadar geçen sürede neler yaşandığını, nerelerden geldiğimi de görebilirler. Evet, 3 gün boyunca Londra'daydım ve Londra'da gezdim, dolaştım. Görüyorsunuz hava müthiş, çok güzel, çok şanslıyım bu konuda. Çünkü ben daha Londra'da yağmur görmedim. Bundan önce bir kez daha gelmiştim. Bu ikinci gelişim. Londra'da bu 3 gün boyunca ne yaptım? Motorun yağını değiştirdim. Kymco yetkili servisinde. Sadece yağ filtresi ve yağ değişimi yapıldı. Herhangi bir başka bir bakım yaptırmadım. Aslında kayışım çok riskli bir şekilde sürüyorum. Çünkü kayışım neredeyse bir 50.000 oldu. Ve tedirginim aslında bu konuda. Londra'da trafik inanılmaz facia. Yani buraya arabayla ya da motorla bence gelinmez. En azından Londra için söylüyorum bunu. Dikkat ederseniz her taraf trafik lambası. Bir önceki videoda da bunun <laughs> detaylarından bahsetmiştim. Burada da saat sabahın 8'i, hatta 7'si de olabilir. Şu anda insanlar, cumartesi günü insanlar daha uyanmamış ya da işte sabah sporunu yapanlar, bisiklete binenler ya da güne erken başlayanlar burada. Yanımdan geçen bisikletli de maşallah. Benzin alacağım. Bu arada bu benzin mevzusuyla ilgili de şöyle bir şey var. Şimdi Avrupa'da çeşitli oktanlar var. 95, 98, 100 oktan benzinler var ve yok işte çalışan yok vesaire, siz dolduruyorsunuz gibi gibi şeyler var. Aslında bu her ülkede değişiyor. Eğer çalışanın doldurmasını isterseniz işte 10-15 sent, 20 sent daha fazla ödüyorsunuz litre başı. Ya da kendiniz doldurabilirsiniz. Bu size kalmış. Kredi kartı geçiyor. Normalde işte ilk geliyorsunuz, kartınızı ödüyorsunuz. Sonra hangi yakıtı alacağınızı söylüyorsunuz ve yakıtı dolduruyorsunuz. Kartınızdan o kadar parayı çekip artanını geri veriyor sistem. Mesela burada ben markete ödemiştim. Türkiye'deki gibi. Ama açıkça söylemek gerekirse benzini kendim doldurmam daha çok hoşuma gitmeye başladı. Çünkü hani istediğiniz gibi dolduruyorsunuz, pompayı istediğiniz gibi tutuyorsunuz vesaire vesaire. Sadece burada tek yapılması gereken şey doğru yakıt almak. Yani yanlışlıkla dizel, gerçi dizel de koyamazsınız da hani 98, 95, işte 100 oktan. 100 oktan olunca çok ince oluyor ve sıkıntı. Bilginiz olsun.
Evet, otobüslerin arasından şimdi sağ taraf, yani ekranın üst tarafına doğru Hyde Park. Onun etrafından dolaşıyorum. Yavaş yavaş şehri de terk etmeye hazırlandım. Yaklaşık bir saatlik bir mesafede feribot. Tekrar feribota gideceğim. Şehri de size bir yandan da göstermek istedim. Hazır gene böyle hava aydınlık ve trafiğin olmadığı bir saat. Şehir aslında çok güzel. Yani ben Londra'yı çok sevdim. Londra bence herkesin görmesi gereken bir şehir ve 24 saat yaşayan bir şehir.
Abi Şuradan
Her kafaya göre ortam var. Tabii ben böyle motorla gezince işte bakın böyle arabadan bakıyorlar. Hayırdır bu da kim falan filan diye. Enteresan şeyler çok yaşadım. İnsanlar sordu gerçekten geldin mi falan filan. Türkler var. Türkler şey yaptılar. Soruyorlar abi manyak mısın skuterla buraya gelinir mi falan. Gelinir arkadaş, niye gelmesin? Adam 50 cc motorla Sinop'tan çıkıp buraya kaç sefer gelmiş, Amerika'ya gitmiş. Yani neden olmasın. Bu arada Londra deyince bakın yüksek binaları da görüyorsunuz. Yani herkes böyle tek katlı, iki katlı bina falan zanneden arkadaşlar var. Halbuki bir de modern kısmı var. Yani burada da iş merkezleri, rezidanslar falan hepsi mevcut. Yani güzel bir şehir. Dediğim gibi yolunuz düşerse ve vize almanın en kolay olduğu ülkelerden bir tanesi. O açıdan da gelmenizi tavsiye ederim. Evet, dediğim gibi şimdi şu anda feribota doğru gidiyorum. Yaklaşık bir saatlik yolum var. Feribot yolunu da yine bunların otoban değil de biraz daha hızlı bizim E5 gibi diyebileceğimiz bir yolundan yaptım. Ama hafta sonunu hiç hesaba katmamıştım. Bir trafik, bir trafik, bir trafik. Aman Allah'ım, insanlar 2 saat, 3 saat <laughs> o limanın olduğu şehre <clears throat> beklemişler ve şöyle bir sistem yapmışlar. Eğer feribotunuzu kaçırdıysanız kaçırdığınız saatten sonraki 2 feribota binme hakkınız var. Öyle bir şey yapmışlar. O yüzden hani tamam, bu arada motor olduğunuz için aralardan falan da geçemiyorsunuz. Sırayı beklemeniz lazım. Yani ben şansımı çok zorladım ama yemedi. <chuckles> Yemedi. O yüzden bekledim. Biraz stres oldum ama kendi feribotuma binebildim. Ama arabacı ya da karavancıların bindiğini pek söyleyemeyeceğim. Çünkü gerçekten aşırı kalabalıktı. Evet, feribota bindim. Gene abilerimiz, büyük motorcu abilerimiz bir grup vardı. Onlar da İsviçre'ye gidiyordu. Güzel bir yolculuk yaptık. Gene bu arada gemi de full doluydu. Ve gemiden çıktım ve gemiden çıkıp karaya basınca bendeki tepkiyi görebilirsiniz.
Vay anasını senin be.
Yani evet, ya çok bence yani torunlara anlatılacak bir olay. Ben öyle düşünüyorum. Gerçekten yani plansız olması ve hiç böyle ya bir adaya gittim.
Evet.
Bir de İngiltere'ye gidiyorsun.
Avrupa'ya tekrar ayak bastım. Tekrar.
Yani mutluluğumu görüyorsunuz. <chuckles> Gerçekten birçok insanın yaşamasını temenni ederim. Ya bunları da işte mutluluk paylaşıldıkça çoğalır hesabı biraz kitabın ortasından ama işte yani ne demek istediğimi anlayan anladı. Evet, gemiden indim ve istikamet Belçika.
Kafasından
Hemen navigasyonu ayarlamak için hemen
hava da maşallah maşallah ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
havadan bahsediyorum. Gerçekten hava müthiş. Çok şanslıyım bu konuda. Yani bu gezi boyunca gezinin başında bir yağmur yedik İtalya'da ama ve Fransa'da buraya çıkarken ama sonra bence gayet güzeldi. Yine olsa yine yaparım. İnanın ki yine olsa yine yaparım. İşte sol tarafa çektim. Burada tabii trafik değişiyor. Bizim normlarımıza göre hemen navigasyondan Belçika'yı Gent şehrine doğru gideceğim. Onu ayarladım. Tabii bu arada gemideki bu motorcu abilerimiz hepsi çapırcı. Ama hakikaten abilerdi. Böyle büyük motorlarıyla falan. Ya adamlar geziyor. Yani gerçekten hayatlarını yaşıyor insan. Yani bizim haricimizde herkes hayatını yaşıyor. Çok enteresan. Evet, abiler geçiyor görüyorsunuz. Ben de hemen onların peşine. Bakıyorlar, plakaya bakıyorlar falan. Yolda konuştuk, şey yaptık, sohbet ettik. Ha, bu arada İngiltere'den Avrupa kıtasına geçince polis yok, sınır yok. Kimliğinizi, pasaportunuzu kontrol etmiyorlar. Racingçi abilerimiz var, viraj yapmaya gidiyorlarmış. Ya bir de en güzel şey ne biliyor musunuz? İnsanlar size selam veriyor ve saygı duyuyor. Bu yani konuşuyor sizle. Ya bu abi bir kere selam vermek ya, selam vermek ya. Ya biz artık burada kornaya basmaya utanıyoruz ya da ne bileyim kornaya basmaya korkuyoruz. Utanma demeyeyim de. Ya selam veriyorsun, cevap alamıyorsun ya da ters ters bakıyor, bir şey mi oldu falan. Yok yani o eski günler yok. Neyse bunu her videoda söylemeye gerek yok. Evet, buradan İngiltere'ye, özür diliyorum. İngiltere'den şimdi Belçika'ya doğru geçeceğim. Devam ediyorum. Tabii bu arada bu indiğim yerde Normandiya kıyıları ve Kirkit. Evet, filmi de vardı. Dunkirk miydi neydi, öyle bir şey. İkinci Dünya Savaşı'nda en çetin savaşların olduğu yerlerden bir tanesi. İşte zaman olmadığı için oraları da gezemedim ama bir daha gitmeyeceğimi kim söyledi? Bu arada hemen burada size bir şey daha göstermek istiyorum. Şu anda Fransa sınırları içerisindeyim. Hemen ilk öncelikle Flixbus bir reklamı yapalım. Böyle fıstık yeşil, fosforlu yeşil otobüsleriyle. Avrupa'da otobüsle yolculuk yapmak da keyiflidir. Haberiniz olsun ve çok çok uygundur. Hele erkenden bilet alırsanız 3-5 euroya ülke ülke gezebilirsiniz. Bakın burada da şu an itibariyle Belçika'ya girmiş bulun. Evet, tabelayı gördünüz. Hız limitini söyledi. Evet. Belçika Gent şehrine doğru bu yoldan devam ediyorum. Orada bir etkinlik var. Ona katılıp bir arkadaşımı görüp Belçika Antwerp'e doğru devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.